Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft serimize devam ediyoruz. Bugün e, Çınar arkadaşım gelemedi. E, bir sıkıntı oldu galiba. Ben şuradan şeyleri alayım. Ben şuradan bir blokları alayım arkadaşlar. Ne var mesela? E, demir bloğundan mı yapayım? Yok abi ya. Normal betondan yapalım. Evimizi. Dur. <laughs> Nereye koyduk lan? Dur. Şöyle. Arkadaşlar videonu e, ne oluyor? Abi ne oluyor? Arkadaşlar videonun sonunda e, size sürpriz var. Yani bu sürprizi hiç unutamazsınız. E, Çınar arkadaşımla ilgili görürsünüz. Nasıl olsa göreceksiniz yani. Dur lan, ben niye böyle yaptım? Şöyle. Güzel. Lan ne oluyor? Abi ne oluyor? Oyun mu delirdi? Şaka değil mi bu? Abi korkmaya başladım ben biraz. Ne oluyor? Aa. Abi biri süt içiyor. Ne oluyor? Lan. Oğlum kim beni trollüyor lan? Arkadaşım demişti. Ben bir, benim bir işim var demişti. Çıkıyorum demişti. Aa. Ne oluyor oğlum? Zehir mi? Lan oha abi ne oluyor? Arkadaşlar gerçekten bu arada inanın şu anda Çınar yok yani. Ee, ben ev yapıp hızlıca geliyorum arkadaşlar. Ben videoyu. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ya neredeyse yaptım. Şöyle çatısında yaparsak. Evet şöyle. Bu ne abi? Böyle sesler falan geliyor. Evet. Söyle onlara abone olsunlar. Tamam lan, yoksa vururum. Tamam abi, tamam tamam. Oğlum ne oluyor lan? Valla. Abi bilinmeyen yazar. Ben biraz korkmaya başladım da. Neresi? Hmm.
Bu ne abi? Kamp ateşi ne alaka? Abi ne oluyor? Lan yukarıda desen yukarıda bir şey yok ha. Şuna bak ya. Abi yukarıda hiçbir şey yok. Abi gördüyseniz yoruma, yorumlara yazın lütfen. Ne oluyor lan? Abi ben bu oyundan korkmaya başladım ha biraz. Aslında. Arkadaşlar belki gelmeyebilir Minecraft serisi. Oğlum ne oluyor lan? Bir tane video çekeceğim diye videoda bütün korkunç şeyleri ben yaşadım lan. Arkadaşlar şu evimizi yapalım. Ne oluyor? Abi. Ne oluyor abi ya? Arkadaşlar e, bana yardım edin lütfen. Ne oluyor ya? Al şunları. Evet şöyle. Evet şunları da aldım. Abi inşallah yani bir şey yoktur oyunda. Ben abi böyle bir şey ilk defa görüyorum ya. Ne oluyor? Lan şerefsiz. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Bunların hepsini sen mi yapıyorsun? Sen mi yaptın? Bunların hepsini sen mi yaptın? <laughs> Ya ödüm patladı. Evet arkadaşlar, büyük sürpriz geliyor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar arkadaşım bir şey yazdı. Sesimi gösteriyorum dedi. Evet göstersin mi? Hazır mı?
Göstersin bakalım hadi.
Arkadaşlar merhaba. <laughs> Ay, çok heyecanlıydım. Ee, bugünlerdir
Evet arkadaşlar, sesini duydunuz. Ee, arkadaşlar benim arkadaşım ismi Çınar.
Hmm.
Böyle bir sesi var.
E,
Yüzünü dediğimiz gibi bak bak. Ben söylüyorum abi. elli bak elli abone, bak yüz abone dedik, elli abone indirin. Tamam mı? elli abonede de yüzümüzü göstereceğiz.
kanka gelsene bir Ender portalına girelim bari.
<laughs> Aynen.
Gel gö orada.
Neyse gerek yok. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Ee, bu videoda bir sürpriz görmüş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.